Ben e, kendi üniversiteme zehir zemberek yazılar gönderdim. O kadar berbat ki yani öğretim üyesi muayenesinde kendi üniversitemde, ben üniversitede profesörüm. Kendi üniversitemden randevu alabilmek için sürekli bir, bir tek telefon hattı var. Arıyorsunuz, arıyorsunuz, e, işte yirmi iki kişi var, yirmi beş kişi var, otuz kişi var deniyor. Aldık randevuyu, aşağıda bir tek e, muhasebe var, muha- vezne var, oraya para ödeyeceğiz. altmış yetmiş kişi kuyruk bekledik. Artık ben isyan ettim, bağırdım, çağırmaya, bağırıp çağırmaya başladım. Yani çok berbat bir durum şu anda, kimse kusura bakmasın. Ama bunun bir şekilde düzelmesi lazım.
Yani kaç gün sonrasına randevu alabiliriz?
Randevu almak önemli değil. O randevu alırken zaten canınız çıkıyor. O yani önünüzde otuz kişi var. Ee, otuz kişinin hepsinin de tek tek sırayla randevu aldıklarını düşünün. Size sıra gelene kadar kaç saat beklemeniz lazım o telefonun başında. Yani koskocaman kendi üniversitem bile bir tane hat var, telefon hattı var. Gerekli yerlere şikayet ettim ama bilmiyorum cevap gelecek mi gelmeyecek mi? Ya korkunç bir şey yani bu. Ve ben özel muayene, paramla özel muayene olacağım. Hoca orada bekliyor. Ben orada yetmiş kişilik kurşu, vezne kuyruğunda paramı ödeyebilmek için beklerken gidiyorum, doktor bırakıp gitmiş. Haliyle beni bekleyecek hali yok ya. Ya bunun bir şekilde düzelmesi lazım.
Peki alamadığınız zaman çözümleriniz ne oluyor?
Yani ha ben neticede çözerim bir şekilde. Ben üniversitemde profesörüm. Yani giderim dekanla vesaire görüşürüm ama va- vatandaşı düşündüğünüz zaman orada bekletilmesi, orada tek bir hattın olması korkunç bir şey. Ya bunun bir şekilde düzeltilmesi lazım ama bilmiyorum yani nasıl bir mantık, nasıl bir düşünce, e, sıkıntımız çok büyük.
Peki kamu hastanelerinde de durum aynı mı sizce?
Yani oraları pek fazla kullanmıyoruz ama benzer sıkıntılar orada da var. Yani online sıkıntı var. E, daha önce yine e, oğlumu hatta bakanlığa kadar şikayet ettim ben. Hemen bakanlıktan beni bir saat içerisinde döndüler, aradılar. E, köpek ısırmıştı, kuduz aşı- aşısı olacak. Dört hastane dolaştım, dördüncüde ancak aşıyı bulabildik. Aşıyı yaptırdık. Ondan sonra dediler ki ikinci aşı için online randevu alacaksınız. Randevu almaya çalışıyoruz. Çocuğumuzun yaşını giriyoruz. Diyorlar ki işte o yaşta e, çocuk intihanesi olmadığı için randevu alamayacaksınız. Randevu açık değil. Artık ben başhekime falan çıktım, gittim görüştüm, bakana kadar aradım, beni döndüler ama yani dedim ki ben e, ki e, kuduz biliyorsunuz ölümcül bir olaydır. Geç kalındığı zaman kesinlikle ölür. Ben profesörüm, gittim başhekime kadar görüştüm, işimi hallettim. Telefon aradılar, e, aşımı yaptırdılar. Ama köyden bir gariban çocuğunu getirmiş olsa orada, aynen anlattım orada zaten. Ve o çocuk orada oradan oraya oradan oraya gittir, götürseler, maalesef intihane yok diye aşı yapamıyoruz deseler, o çocuğunu alıp e, köyden gelen vatandaş köyüne götürse ve o çocuk orada e, kuduzdan ölse bunun vebali kimde?
Yani mesela e, şöyle oldu. Bir gün benim evim Sarıcaoğlu son durakta dört dolmuşuna gittim. Hastaneye vardım, vardım ama iki dakika geçtiğine rağmen beni içeriye almadılar. Git dediler, başka bir güne yeniden randevu alın dediler. Yani biz bu sorunları her zaman yaşıyoruz ki.
Randevu almak için uğraştığınız günle randevu arasında ne kadar süre var?
En az bir ay. Bir ay, bir buçuk ay. Randevu alamadığımız zaman hastaneye gitmiyoruz. Ne yapalım? Aynı eskisi, e, nasıl söyleyeyim? doksan sekizlerde, doksan yedilerdeki mevzuyu yaşıyoruz diyoruz herhalde. Ben öyle görüyorum.
Hastaneden randevu almada sorunlar yaşıyor musunuz?
Yok, hiçbir sorun yok.
Yani istediğiniz güne randevu alabiliyor musunuz?
Genellikle alıyoruz yani.
Kaç gün sonrası oluyor?
Vallahi en fazla herhalde en son bir hafta falan.
Peki alamadığınız zaman ne tip çözüm yollarına başvuruyorsunuz?
Vallahi işte acile gidiyoruz falan. Ee, tanıdıklar oluyor. Yani bence iyi yani. Hastanelerde bir sıkıntı yok.
Randevu alırken sorun yaşıyor musunuz hastanede?
Tabii ki de yaşıyoruz ya.
Yani alamıyor musunuz randevu?
Alamıyoruz randevu. Ki sıralar çok geç atılıyor. Vesaire, adam akıllı tedavi olamıyoruz hastanelerde. Yani sürekli bir sıkıntı sorun yaşıyoruz yani.
Peki alamadığınız zaman çözüm olarak ne yapıyorsunuz?
Çözüm olarak e, kendimiz kendimizi tedavi etmeye çalışıyoruz. Yani dışarıdan ilaç alarak veya sağlık kabinlerinde serum vurdurarak kendi tedavimizi uyguluyoruz yani.
Randevu alamıyoruz. Yani en yakın iki hafta, üç hafta gibi bir sürede alıyoruz randevu.
Peki ra- randevu alamadığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Yani acile gitme gibi bir şey oluyor. Çünkü acile bakmak zorunda ya da özele gidiliyor. O şekilde. Aynen.
Yani şu an e, hastane sisteminde bir sorun var mı sizce?
Yani kalabalık, ülkedeki kalabalıklıktan dolayı olduğunu düşünüyorum ben.
Randevu alabiliyor musunuz?
Alıyorum. yüz seksen iki tane M H R'den alıyorum.
İstediğiniz gün oluyor mu?
İşte, yok, istediğim gün olmaz. Yani normal doktorun boşluğundan o güne veriyorlar yani.
Kaç gün sonrası oluyor genelde?
Vallahi doktorun boş gününe bakar. Hiç belli olmuyor yani bu işlerde yani.
Mesela kaç gün oluyor ortalama?
Bilemem diyorum ya, ya bir hafta da olur, on günde oluyor, üç günde oluyor. Doktorun boş gün saati varsa, tamam mı? Ee, hastası varsa o güne bir gün sonra da verebiliyorlar yani.
Peki randevu alamadığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Ee, almak zorunda kalıyorsun, mecbur bekleyeceksin onu yani. Randevuda başına doktor, öz ses doktorun senin oysa onu beklemek zorundasın. Aman başka bir doktora gitmek istiyorsan başka bir doktor tercihi yaptırabiliyorsun yalnız.